Dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Mektubunu tezce yaz. Salla sana, salla sana mendilini. Ana. Salla sana, salla sana. Aa, bu ne bu? Neden? Ama neden? Keşke Mirat beni alaydı da onunla evlenseydi. Keşke. Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Ben Mirat'ı
Bırak Allah aşkına. Senin kalbin bir çöl. Orada dikenden başka hiçbir şey yeşermez.
delireceğim. Kabus mu bu ya? Kabus mu bu, delireceğim.
Mirat'a olan karşılıksız aşkın yüzünden düşmansın sen Deniz'e. Deniz'i de kendi ellerimle Mirat'la evlendiririm.
Ay kız ne güzel eldivenlerin.
Mirat verdi sağ olsun. Annesininmiş.
Hani hayatını kurtarana böyle bir şey yapmazdın? Akrep demiş ki, kusura bakma elimde değil. Karakterim böyle.
Neydi o hani yerin altına giriyorduk ya?
Ha, derin kuyu.
Hay aklınla bin yaşa. Deniz, yerin 5 katı altına şehir kurmuşlar. Öyle oda oda oda. Topraktan da sedirler yapmışlar. Ay neydi o? Kıvrıla kıvrıla in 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 bitmiyor bir türlü. 2 kat indik. Ay benim hemen şurama bir çarpıntı geldi.
Devam etmeseydiniz keşke.
Eder miyiz hiç? Hemen çıktık yukarıya. Yok geçmiş kızım bizden. <laughs> Gençliğinizin kıymetini bilin. Ha Fikriye, aklım sende kaldı kızım. Uyuyorsun diye de ses etmedim. Gel bak denizler var.
Yok ben gelmeyeyim. Cemile abla ben sana bakmıştım da.
Yabancı mı var kızım? Gel bir kahve yapayım sana.
Kızım, sen iyi misin?
Fikriye, bir şey mi oldu?
Yok benim biraz başım tuttu. Ondan herhalde. Ben biraz uzanayım Cemile abla.
Çok mu ağrıyor başın? Götüreyim mi seni hastaneye?
Kız yine beyin kanaması geçirmesin. Fikriye, aklım sende kalmasın kızım. İn bizde uzan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.